Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Konumuz sözcük türleri. Sözcük türleri 8 ayrılır. İsim ki bugün bunu işleyeceğiz. Namı diğer ad. İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, ünlem, bağlaç, fiil. Bakın 8 adet. Biraz göbekli, hacimli bir konu. Burada biraz zamanımız fazla harcanabilir. İlk sorudan başlıyorum. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözcük tekil anlam ve görevi ile kullanılmıştır? Bakıyorum, toplumun en küçük birimi ailedir. Köpekler en iyi insan dostudur. Yolcu 3 numaralı koltuğa oturdu. Taburlarımız göreve hazır. Bir demet çiçek aldık. Topluca okuma ihtiyacı duydum. Çünkü sizin konuyu, soruyu bütünlüklü görebilmeniz açısından. Şimdi klasik önce yanıt olandan bir başlayayım. Yolcu derken bir adet yolcudan bahsediyor. 3 numaralı koltuğa ki oraya bir kişi oturabilir. Dolayısıyla bu tek, yani tekil anlam taşır ve yanıttır. Oysa A'dan başlayalım. Aile, işte anne baba çocuk, anne baba ve çocuktan oluşan en küçük sosyolojik birim. Yani anne, baba ve çocuğu toplu ifade ettiği için tabii ki bu topluluk ismidir. Bolu'da köpekler dediğimizde anlaşılan anlam birden çok köpektir ve çoğuldur. Denizli'de taburlarımız derken tabur topluluk, fakat buraya dikkat edin. Her ne kadar topluluk olsa da kelimenin tamamı çoğuldur. Niye derseniz lar çoğul ekini almıştır ve dolayısıyla sonuç topluluk değil çoğuldur. Buna özel tanım yapılabilir. Örneğin denilebilir ki topluluğun yani tabur çoğullandırılmış şekli diye de tanımlanabilir, özel tanım yapılabilir. Bir demet çiçek derken demet içinde 5, 10, 15, 25 her neyse toplu halde çiçeği barındıran bir yapıdır ve tabii ki toplu ifade ettiği için topluluktur. 2. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili isim tekil anlam ve göreviyle kullanılmıştır? Bakıyorum şimdi. Yine bütünlüklü birinci soruda olduğu gibi okumak zorundayım ki siz bütünlüklü olarak görebilin. Ağaçlar kesilirse doğa yok olur. Buralarda orman örtüsü çok Güzel. Sayfaları çevirip duruyor. Şiir güzel sanatların bir dalıdır. Sınıf gezi planı yapıyordu. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ağaçlar derken yine şurada olduğu gibi köpekler, taburlar, ağaçlar, kalemler, kitaplar her neyse birden çok anlamı kattığı için tabii ki çoğuldur. Buralarda orman örtüsü çok güzel derken birden çok ağacın bulunduğu bir topluluğu ifade etti. Yani topluluktur. Sayfaları çevirip derken sayfa birden çok sayfa olduğu için çoğuldur. Denizli'yi atlıyorum şimdilik. Sınıf gezi planı yapıyor derken içindeki öğrencileri kastettiği için, toplu ifade ettiği için topluluktur. Ama uyarıyorum, sınıf boyandı deseydim bu binayı kastettiği için tekil olurdu. Onu da gözden kaçırmayalım. Geldik yanıt olan seçeneğe. Şiir güzel sanatların bir dalıdır. Şimdi bakın burada kritik bir nokta var. Burada genel anlamda kullanılmış. Kitap en iyi dosttur gibi. Ve ben konu anlatımında çok uyarmıştım. Genel anlamda kullanılan her sözcük kesinlikle tekildir. Tekil kabul edilir. Bunu da lütfen unutmayalım. Geldik üçüncü soruya. Bir tanım vermişim ve demişim ki aşağıdaki cümlelerden hangisinde bu tanımı örnekleyen bir kullanım var? Bakıyorum tanıma. Cins isimler özel isim olarak kullanılabilir. Evet, kullanılabilir. Şimdi uzun uzun okumaya gerek yok. Ben direkt önce bir yanıt olan seçenekten başlayayım. Badem havlayarak derslerimi sabote ediyor. Sanki ayarlanmış gibi oldu arkadaşlar. Çünkü bir önceki videomda Badem havlamıştı. Ben de ondan size selam göndermiştim. Badem benim köpeğim arkadaşlar. Şu an kapının önünde bekliyor. Dersi rahatsız et, sabote etmesin diye içeriye almıyorum. Görüldüğü gibi badem aslında bir kuru yemiş olarak tükettiğimiz bir ürün. Bir sebze aslında. Ama burada köpeğimin özel ismi olarak kullanıldı. Yani cins isim demek, işte mesela kale diyorsun, cins isim çünkü birçok kale var ama Ankara Kalesi dediğinde, Filyos Kalesi dediğinde tabii ki bu bir tanedir. Başka bir Ankara yok, başka bir Filyos yok. Dolayısıyla o özeldir arkadaşlar. Yani badem cins isimken burada tek bir varlığa özel isim olmuştur. Geldik son soruya.
Aşağıdaki cümlelerden hangisinde hem somut, bakın somut, hem de soyut isme yer verilmiştir? Tabi bu tarz sorularda yine seçenekleri bütünlüklü olarak okumak zorundayım. Aşk herkesçe farklı algılanmaktadır. Aşk soyut. Virüs, bu ara virüs değil arkadaşlar. Virüs doğrusu. Hastanın vücudunda kırgınlık yaptı. Şimdi yanıt bu. Lafı uzatmaya gerek var mı bilmiyorum ama ben hemen açıklayayım. Şimdi kırgınlık soyut bir kavramdır. Ha, belki şiddetini ağrı olarak hissedebilirsiniz. Halsizlik ya da vesaire. Şu an bir Covid mücadelesi içindeyiz hala. Dolayısıyla hissettiğiniz doğrudur ama sonuçta kırgınlık bir kavramdır ve soyuttur. Oysa virüs denilen mikrop gözle görülür, elle tutulur bir canlı değildir ama boşlukta, yani atmosferde yer kapladığı için, yani hacmi belki de 0.0, hadi bir de benden 0, 0,01 olduğunu varsayalım. Sonuçta hacmi vardır. Yani şu elimdeki kalem ne kadar yer kaplıyor ise virüs de göremeyeceğimiz kadar yer kaplıyor. Gerçi iyi bir Carl Zeiss optik ile bakılırsa onu da şu 00.1'i de görmek günümüz teknolojisinde mümkün. Dolayısıyla hem somut hem de soyut kelimeye yer verildi. Bu nedenle yanıt tabii ki Bolu. Yine de bakalım diğer seçeneklere. Pencerenin kenarına oturup bekliyor. Bakın pencere somut fakat soyut yok bu sefer. Kötü alışkanlıklardan kurtulmalıyız. Soyut, soyut, somut yine yok. Toplumsal cinnet soyut, bireysel cinnetten bireysel cinnet hepsi soyut. Yine somut kelime yok. Bu dersimiz de burada bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kafanıza takılan bir soru olursa ben buradayım. Yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz.